Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki katlı ev yapacağız arkadaşlar. Ama nasıl bir ev? Neyden bir ev yani? Ona daha karar vermedim ama bence bir zümrütten ev yapalım abi. Bir zümrütten yapalım. Çünkü zümrütten evler baya güzel oluyor ve baya güzel gözüküyor yani baya baya güzel gözüküyor. İki katlı olacak arkadaşlar. Eğer bu video 5 like gelirse bu iki katlı evimizin içini dolduracağız arkadaşlar. Dediğim gibi 5 like gelirse bu iki katlı evimizin içini dolduracağız. Şimdi iki katlı evimizi yapmaya başlayalım. Hemencecik. Böyle böyle. Çok büyük olmasın. Çok küçük de olmasın. Şu şekil, şu kadar yeterli ya. Aynen arkadaşlar, bu kadar yeterli bence. Bana göre bu kadar yeterli. Eğer bu video 5 like gelirse bunun biraz daha büyüğünü yapacağız arkadaşlar. Şu kadar. Böyle. Böyle bir dakika birazcık uzatalım. Sonra demeyin çok kısa. Yani çok büyük değil ev. Hop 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 hop. Tamam. Şimdi bak, kapı yapmak için sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11. Şurayı kırsam 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 miydi? 1, 2, 3, 4, 5. Ay arkadaşlar 5, 5. 5'e 5. Hemen 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hemen bunu da yap, bunu da yap. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet, işte bu. İşte bu. Hop. Hop, hop, hop. Tamam. Normal bir ev yapacağımı düşüneceksiniz ama iki katlı arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 4. Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar ben şunun camlarını falan yapayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Çatısının camlarını falan her şeyini yaptım. Şimdi üst katını yapacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şimdi üst kat güzel olsun. Bayağı bir güzel olsun abi. Böyle.
Hop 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 hop. Şimdi hop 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 hop. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekil. Şurası balkon olacak. Şu şekil. Hop hop. Hemen çitlerimizi koyalım şu şekil. Böyle bir güzel bir balkon yaptım. Hoppa. Şimdi arkadaşlar hemen böyle yapalım, böyle yapalım, böyle yapalım, böyle yapalım. Arkadaşlar ben şunu bitireyim, geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, çok az bir şey kaldı. Camlı yapacağım arkadaşlar. Çünkü ben camlı seviyorum. Yani çok karanlık da sevmiyorum. Hemen camlarını da yapalım. Şuradan hemen cam alalım. Böyle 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 yapalım. Hızlıca arkadaşlar. Hemen hemen hemen. Hop hop. Bu arada arkadaşlar 15 abone olmuş sizler için çok teşekkür ediyorum. İnşallah güzel bir aile oluruz arkadaşlar. Ama arkadaşlar şeyler düşmüş bak. Adı nedir onun? Mesela beğeniler düşmüş. Görüntülenmeler düşmüş. Yani. Bunları bir düzeltin be. Hı? Bir düzeltin abi. Dıştan bakacağız nasıl oldu <laughs> diye ama abi. Kesin çok pis olmuştur. Dıştan çok pis görünüyordur kesin abi. Hop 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 hop. Şunun içine gir. Şunları kır. Çok güzel. Hop. Son bloğu koydum. Şuraya kapı olmasın, boş ver. Of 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 abi, böyle bir ev yok. Pis görünüyor dedim ama baya güzel. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım güzel bir video olmuştur. Güzel bir içerik olmuştur. Sizlere eğlendiren bir içerik olmuştur arkadaşlar. Lütfen bana abone olup like atıp yorum yapmayı, bildirimlerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.